Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video, yepyeni bir airdropla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl kolaylıkla bir borsa airdrop'unu alırsınız bunu anlatacağım. Bugünkü borsamızın airdrop'u gerçekten ama gerçekten çok kolay ve gerçekten uzun zamandır yapan, bu işi yapan bir borsa arkadaşlar. Ee, isterseniz daha fazla uzatmayayım giriş faslını ve bu airdrop'un nasıl alınacağını size anlatmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, borsamız Smart Valor adlı bir borsa. Bu borsaya arkadaşlar iki bin on yedi yılında kurulmuş bir borsa, yani eski bir borsa, güvenilir bir borsa. Şu anda hem kullanıcı sayısı hem de işlem hacmi düştüğü için kullanıcı ve müşteri çekmek için böyle bir airdrop etkinliği düzenliyorlar. Bence biz de buna kesinlikle katılmalıyız arkadaşlar. İsterseniz yavaştan ben bu airdrop'u nasıl alırsınız, işte neler yapmalısınız, işte böyle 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 her şeyi ben sana istersen anlatayım. Öncelikle arkadaşım senin bu borsada bir hesap oluşturman gerekiyor. Ben aşağıya bir link bıraktım. O link üzerinden hesabını oluşturabilirsin. Hesabımı oluşturdum Faruk. Sırada ne var? Sırada arkadaşım beş dolarlık ödülünü alabilmen için senin K Y Ç doğrulaması yapman gerekiyor. Şimdi bu K Y Ç doğrulamasını nasıl yapacaksın? Hesabını oluşturdun mu? Oluşturdun. Girdin mi? Girdin. Burada görmüş olduğun gibi bir şey çıkacak. Bu sende tek adım. Buna tıkladığında ismin, soy ismin, işte nerede yaşadığın, ne işle uğraştığın bunları sana soruyor. Merak etme, hiçbir problem yok. Bunları girdikten sonra ikinci adım olarak nüfus cüzdanınızın ön, arka ve selfie istiyor arkadaşlar sizden. Son olarak selfie de verdikten sonra onay sürecine gidiyor. Onaylandıktan sonra beş dolar kazanacaksın. Faruk ben bunu ne zaman çekeceğim? Videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim, merak etme onu da. O da belli bir tarihte bu arada. Şimdi ikinci adım olarak Faruk on beş dolar dedim bana. Evet kankam. Peki ben bu şu an beş dolar kazandım. Kalan on doları nasıl kazanacağım? Şu şekilde. Öncelikle şöyle bunun linkini de ben aşağıda bırakacağım arkadaşlar size bu arada. Hacim yaparak da kazanacağız. İkinci adım. Invite. Yani bir arkadaşını davet edeceksin. Peki Faruk şöyle bir şey mi var? Hani e, Kinesis'te falan öyle olmuştu. Ben arkadaşımı davet ettim. Arkadaşım yüz dolarlı gibi bir para yatırdığında ben ödül kazanıyordum. Yok kankam, sen arkadaşını davet ettin. Davet ettiğin arkadaşın K Y Ç'sini yaptığı anda beş dolarlık ödülünü de kazanıyorsun. Haberin olsun. Bu şekilde arkadaşlarına da yaymayı unutma. beş dolar arkadaşın K Y Ç'yi doğruladığı anda kazanıyorsun. on dolar etti mi? Etti. Son arkadaşım beş dolar daha dedim ben sana. Evet. Bu beş doları nasıl kazanacağım Faruk? Şu şekilde arkadaşım aşağıya inelim. Görmüş olduğun gibi son olarak da hacim. Buradan beş dolar dedim ben, evet, ama sınırsız kazanabilirsin arkadaşım. iki yüz dolara kadar kazanabilirsin hacim yaparak attığın paraya göre. E, maalesef hani buraya sen üç bin dolar da otuz bin dolar da yatırsan referansın bir ödül kazanamıyor. Ya da arkadaşın otuz bin dolar yatırıp hacim yapsa sana maalesef ek bir ödül gelmiyor. Sadece beş dolar geliyor, haberin olsun.
Burada ne diyor arkadaşım? Bir tane işlem yap. Ne kadar olduğu önemli değil. beş dolar, on dolar, yüz dolar, iki yüz dolar fark etmez. Bir işlem yaptığın anda beş dolarlık ödülünü de alıyorsun ve totalde sana on beş dolar etti arkadaşım. Ee, dersin ki Faruk, hani ben buraya iki yüz dolar atacağım. Ben iki bin dolarlık hacmi de yapacağım. Buradan yirmi dolarımı alacağım. Tamam, mantıklı. Peki ben ne kadar hacim yaptığımı nereden görürüm? Buradaki track kısmına basarsan da arkadaşım buradan ne kadar hacim yaptığını da görebilirsin. Haberin olsun. Ee, son olarak da biraz hızlı anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü saat biraz geç oldu. Videonun saati gecikti. Sizleri bekletmemek adına biraz daha hızlı konuşuyorum. Şimdi diyebilirsin Faruk, ben e, bunları ne zaman çekebileceğim? Bu ayın otuzunda arkadaşlar. Yanlışım yoksa hatta şuradan bir bakalım. Şu şekilde aşağıda mı yazıyordu? Aynen. Arkadaşlar hemen bir problem çıktı, onu çözdüm geldim. Görmüş olduğunuz gibi Mayıs'ın otuz birinde çekim yapılabilecek deniyor arkadaşlar. Yani Mayıs bittiği anda bu ayın sonunda on beş gün falan kaldı. on beş gün sonra bu paraları çekebileceğiz. Ellerinizi çabuk tutun. Şu anlık borsanın dağıtım limiti yok arkadaşlar. Ama herhangi bir işte airdrop'um bitti diyebilir. O yüzden bence hemen bu airdrop'u da yapmalısınız. Ee, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İsterseniz masa üstümüze geçelim ve videomuzun kapanışını yapalım. Evet, masa üstümüze geldik arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Videomu ve anlatımımı beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve bunun gibi daha fazla video için de kanalıma abone olup zili açmayı unutma diyorum. Bir sonraki videolarda, bir sonraki airdroplarda görüşmek üzere diyorum. Herkese bay bay.